Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta tatil haftası olduğu için size her gün bir yeni video çekeceğiz sizin için. Ve şöyle Azra'nın odasını karıştırmaya karar verdik ve Azra'nın odasındaki tüm oyuncakları hep birlikte inceleyeceğiz. Şöyle Azra'nın yatağın tam karşısında bir tane bir oyuncak dolabı var. Şurada yanı başında bir tane bir mutfak var. Bununla üç dört yaşlarındayken daha çok oynuyordu. Sonra şöyle bir tane dolap var. Bu dolapta neler varmış? Bakalım sırasıyla hangi oyuncaklar var.
İlk olarak bu.
Şuradan başlayalım mı? Tamam, şundan başlayalım. Çekelim bakalım. Evet, Azra'nın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Bütün özelliklerini çok seviyorum ama e, çok düzenli. Oyuncaklarının yerlerini belli ve oyuncaklarına asla zarar vermeyen biri. O yüzden e, uzun yıllar kullanıyor oyuncaklarını. Bu çok güzel bir özellik.
Evet.
E, şimdi ilk kutumuz ne Azra? Sen anlat istersen.
Ee, Ken, Ken ve meslekleri parkur oyun seti.
Hah, evet, aynen öyle. Bunu bir kutuya koyduk biz.
Evet.
Ee, Ken ve meslekleri parkur seti. Bu Azra'ya doğum günü hediyesiydi galiba. Şöyle döküyorum.
Evet, Kübra aldı.
Dü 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 döktüm.
Bunu aldım.
Aa, her yer saçıldı.
Aldım bunu.
Ortalıkta bir şey kalmadı. Şurada göster istersen anneciğim.
Taktım.
Ee, evet, bu Ken ve meslekleri parkur setinde şöyle e, bir tane bir parkur var.
Takamadım. Takamadım ha. Evet, böyle yürüyor köpekçik. Köpecik gel buraya.
Evet, iki tane köpek çıktı değil mi içinden? İki tane köpek çıktı.
Evet, böyle yürüyor.
Hop yürüyor.
Şöyle sonra sonra geliyor.
Evet.
Dur bek.
Bir tane siyah küçük köpek çıktı. Bakın, bir tane siyah küçük köpek.
Bir tane büyük sarı köpek.
Çok, bu küçük olmasına rağmen ben bu köpekten daha çok korkuyorum. Sanki bu daha <laughs> saldıracakmış gibi. Ee, bu da büyük olmasına rağmen bu sanki daha böyle tatlı, sevimli gibi bir köpek.
Evet.
Hani böyle daha uysal, sahibine sadık bir köpek gibi bir köpek.
Bu dişi, bu şey erkek gibi duruyor.
Evet, böyle yan yana sıralayalım istersen. Bu küçük köpek.
Evet. Sonra dur. Hayır, ben parkuru hazır, hazırlayayım hemen.
Parkurlar çıktı.
Şöyle.
Evet, bir tanesini hazırladı.
Bak. Hayır.
Hı.
Şöyle. Ee, köpek geliyor buradan yürüyor, yürüyor, yürüyor. Sonra koşuyor böyle atlıyor.
İçinden geçiyor.
Geçer, geçiremedim. Sonra hemen.
E sonra bir tane daha şey yapıyor. Evet, bu birinci parkur. İki tane de parkur çıkıyor herhalde.
Sonra.
Ve kazananlara da o kadar saçarak böyle şey yaptık ki.
Sonra.
İki tane de madalya var.
Sonra. Sonra böyle atlıyor. Sonra madalyayı alıyor.
Heh, bak evet, onu gösterdiğin çok iyi oldu. Ee, şimdi şöyle şuna, şu parkura hem bir tane böyle çubuk oluyor hem de halka takılabiliyor. İsterse bu halkanın çemberin içinden geçiyor ya da isterse bu çubuğun üstünden atlıyor köpecikler. Ee, sonra bir tane de şu var.
Gel.
Ee, asıl önemli kişi o. Ken nerede? Ken nerede? Ee,
Geliyorum, geliyorum ya. Beni niye çağırmadınız? Ben buranın şeyim.
Ken'cim çok yavaş geliyorsun yalnız. Gel bakalım.
Ya ben yürüyorum.
Evet, bu oyu kutunun içinden Ken çıktı. Sonra Ken'in böyle bir bel çantası çıktı. Aileciğim de geldi.
Ne?
Sonra kemikler çıktı.
Tamam geldim ben.
Tabii ki bu köp... Ondan sonra Evet, iki tane parkur çıktı.
Evet arkadaşlar Ayla.
Evet, Aylacığım da videomuza geldi. İki tane kapıcık çıktı.
Arkası yüzüne.
Evet.
Şey babayı yarada.
Evet, Ayla Ken'e ne diyor biliyor musunuz? Şirin Baba diyor.
Hayır.
Ayla <laughs> Ken'e Şirin Baba diyor.
Ayla.
Evet, birinci kutumuzdan bunlar vardı. Bu Ken e, ve meslekleri oyun seti.
Ayla gel başka.
Ve şurada da kemikler çıkıyor bu kutunun içinde de.
Evet, bel çantasına da takabiliyor.
Bu da Ken'in bel çantası. Aynen öyle.
Hayır.
Sonraki e, oyuncak kutumuzda neler var?
Hayır.
Şöyle yan tarafta büyük bir kutu var.
Ayla al şu şarkıyı bebeği oyna, tamam mı bunlar?
Evet, bakın.
Tamam.
Ayla şu an Şirin Baba ile oynuyor. Ee, ikinci bu büyük kutumuzda neler var?
Şirin baba yok.
E, bu ikinci büyük kutumuzda neler var? Aa, Legolar. Ayla, Azra bir dönemde bu Legolarla çok fazla oynuyordu.
Evet.
Şimdi dokuz yaşında ama altı yedi yaş civarı iyice Legolara sarmıştı. Legolarla çok fazla oyun oynuyordu. Bu Legolar da o zamandan kalma. Kimisi Legoların dağıldı ama bu bir tane prenses seti değil mi?
Evet.
Uzak doğulu bir prenses seti.
Evet.
Hatta prensesimiz de nerede?
Bu benim oldu.
Bakın prensesimiz de. Görmedik ya o prensesi. Getir göster bakalım. Tamam, tabii ki senin anneciğim ama gösterelim bakalım. Evet. Bu da dur.
Prenses.
Dur bakayım, gözükmedi.
Aile almasın diye yapıyorum.
Görüntü netleşti mi? Ay prensesciğim, sen neden gözükmüyorsun? Heh, gözüktü. Evet, bu prenses seti. Bir tane prenses.
Ver bana ver. Bana ver.
Prensesin kötü annesi. Aa, kötü anne. Ee, sonra ve bir de prens olması lazımdı. Prensciğim kel kalmış. Oynamıyor, oynamıyor. Bu prensin saçı nerede ya?
Onun yok işte, ben bulamadım.
Aa, prensin atı var. Saçı yok ama atı var.
Ne oldu?
Anne verecek.
Anne mi verecek? Evet Aylacığım şu an <laughs> Azra az önce prensesi aldığı için anneye ver diyor, prensesi diyor.
A Ayla.
Hayır.
Ayla nece konuşuyorsun kız?
Ben arkadaşlar konuşuyorum.
Evet, Ayla da konuşuyor. Aynen öyle. Burada da Lego oyuncaklarının kutusu var. Hop, kapatıyoruz Legoların kutusunu da.
Evet. <laughs>
Şöyle. Sonra bu kutudan sonra diğer oyuncak kutumuz Enchantimals'lar.
Enchantımız.
Bu Enchantimals'lar aynen öyle.
Ben şunu koyayım hemen.
Onu sen yerine koy anneciğim.
Dur.
Bu Enchantimals'larda da bizim tam yedi tane Enchantimals bebeğimiz var.
Evet. Bir
Görüyorsunuz sincap, tavşan, e, zürafa, geyik e, ve böyle Enchantimals'ların da sakız kutusunda ne yaptık biliyor musunuz?
sakız kutusu.
Böyle aksesuarlarını da sakız kutusuna koyduk ki asla, evet Ayla sakız istiyor sakız kutusu
Anne sakız istiyor, sakız.
Eyvah.
deyince, asla böyle aksesuarları, hiçbir aksesuar şimdiye kadar kaybolmadı.
Ayla sakız yok, sakız yok. Kutusu var, kutusu.
Yıllardır, dört yıldır falan herhalde bu Enchantimals bebekler var
Sakız yok, tamam mı?
Ya anne sakız.
Azra'da. Ve hiç de bir şey olmuyor. Bakın ayakkabıları, aksesuarları hep bunun içinde.
Ya anne sakız istiyor. Anne Sakız.
Evet, Aileciğim sakız istiyor.
Ya anne sakız.
Sonra yarınki videomuzda diğer kutularda neler var?
Anne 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 sakız sakız.
Özellikle şu iki kutuda.
Sakız anne sakız.
Evet anneciğim sakız alacağız.
Sakız.
Sonra bu kutuda ve bu büyük mor kutuda neler varmış?
Ya.
Yarınki videoda göreceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Azra'cığım görüşürüz de.
Görüşürüz.